Bu çalışmamızda otuz katılımcının yer aldığı veri setinde hipotez konusu, Grup bir ve Grup iki arasında sınav puanı ortalamalarında anlamlı fark bulunup bulunmadığı olan bir araştırmanın değişkenlerinin S P S S Variable View'de nasıl ekleneceği adım adım gösterilmeye çalışılacaktır. Bu çalışmada ana hipotez, Grup bir ve Grup iki arasında sınav puanları açısından anlamlı fark olup olmadığıdır. Dolayısıyla bir ana hipotez test edilmektedir. Listede otuz katılımcıdan oluşan ve hipotez çalışması için kullanılan veri setinde altı değişken bulunmaktadır. Bunlar: öğrenci numarası, sınav puanı, yaş, cinsiyet, grup ve memnuniyet değişkenleridir. Araştırma projesinin örneklem büyüklüğü daha önce de belirtildiği gibi otuz katılımcıdan oluşmaktadır. Katılımcılar rastgele seçilerek iki farklı hazırlık yöntemine tabi tutulmuştur. Grup bir, geleneksel ders materyalleriyle çalışırken, Grup iki dijital ve etkileşimli öğrenme materyalleriyle hazırlanmıştır. Her iki grup için standartlaştırılmış bir sınav uygulanmış, sınav puanları otomatik olarak kaydedilmiştir. Ek olarak, katılımcıların yaş, cinsiyet ve memnuniyet düzeyleri anket aracılığıyla toplanmıştır. Bu yöntem hem nesnel sınav performansını hem de katılımcıların demografik ve duyusal bilgilerini sunarak hipotez çalışması için güvenilir bir veri seti oluşturmuştur. Şimdi S P S S'te otuz katılımcıdan oluşan veri seti için değişkenleri Variable View'de nasıl ayarlanacağına bakalım. Örnek veri setimizde öğrenci numarası, sınav puanı, yaş, cinsiyet, grup ve memnuniyet değişkenleri yer alıyor. Şimdi her bir değişkenin ayarlarını tek tek inceleyelim. İlk olarak öğrenci numarası değişkenini girelim. Name kısmına İngilizce karakter olarak öğrenci numarası yazılır. Bu, her öğrenciye benzersiz numara vermek için kullanılır. Type olarak numeric seçilir çünkü öğrenci numaraları sayısal değerlerdir. Width sekiz olarak ayarlanır. Yeterli hane sayısı sağlanır. Decimals sıfırdır çünkü ondalık değer gerekmez. Label kısmına öğrenci numarası yazılarak değişkenin neyi ifade ettiği açıklanır. Measure nominal seçilir. Çünkü bu değişken sadece tanımlayıcıdır ve aritmetik işlem yapılmaz. Role ise temel veri girişi amaçlı olarak input ya da varsayılan none olarak bırakılır. Sınav puanı değişkenini girelim. Name kısmına İngilizce karakter olarak sınav puanı yazılır. Bu değişken öğrencilerin sınav puanlarını saklamak için kullanılır. Type, numeric olarak belirlenir. Çünkü sınav puanları sayısal, sürekli değerlerdir. Width sekiz, Decimals sıfır veya ihtiyaç varsa bir olarak ayarlanır.
Label kısmına sınav puanı elli yüz yazılır. Bu puan aralığını belirtir. Measure, Scale ölçümsel olarak seçilir. Çünkü bu değişken üzerinde ortalama, standart sapma gibi hesaplamalar yapılacaktır. Role ise veri analizi için input olarak bırakılır. Yaş değişkenini girelim. Name kısmına İngilizce karakter olarak yaş yazılır. Bu değişken, katılımcıların yaşlarını temsil eder. Type, numeric olarak seçilir, Width sekiz, Decimals sıfır olarak ayarlanır. Label kısmına yaş, yıl yazılır. Bu, yaşın yıl cinsinden ölçüldüğünü ifade eder. Measure scale olarak belirlenir çünkü yaş sürekli bir değişkendir ve istatistiksel hesaplamalar yapılır. Role, temel veri girişi için input olarak ayarlanır. Cinsiyet değişkenini girelim. Name kısmına cinsiyet yazılır. Bu değişken, katılımcıların cinsiyetini kodlamak için kullanılır. Type, numeric olarak belirlenir. Width sekiz ve decimals sıfır olarak ayarlanır. Label kısmına cinsiyet yazılır. Values bölümünde bir eşittir kadın ve iki eşittir erkek etiketleri girilir. Böylece hangi kodun hangi cinsiyeti temsil ettiği belirlenir. Measure, nominal olarak seçilir. Çünkü cinsiyet kategorik bir değişkendir. Role ise input veya varsayılan olarak none olarak bırakılır. Grup değişkenini girelim. Name kısmına grup yazılır. Bu, katılımcıların hangi gruba ait olduğunu belirtir. Type, numeric seçilir. Width sekiz. Decimals sıfır olarak ayarlanır. Label kısmına grup bir ve iki yazılır. Values bölümünde bir eşittir grup bir ve iki eşittir grup iki şeklinde etiketler eklenir. Measure nominal olarak seçilir. Çünkü grup değişkeni sadece kategorik sınıflandırma yapar. Role, temel giriş amaçlı input olarak belirlenir. Memnuniyet değişkenini girelim. İsim kısmına memnuniyet yazılır. Bu değişken, katılımcıların memnuniyet düzeylerini ölçer. Type, numeric olarak belirlenir. Width, sekiz ve decimals sıfır olarak ayarlanır. Label kısmına memnuniyet düzeyi yazılır. Values bölümünde bir eşittir hiç memnun değil, iki eşittir memnun değil, üç eşittir kararsız, dört eşittir memnun, beş eşittir çok memnun olarak girilir. Bu nedenle measure ordinal olarak seçilir. Çünkü memnuniyet düzeyleri doğal bir sıralamaya sahiptir, ancak aralıklar eşit değildir.
Role ise Input olarak ayarlanır. Bu ayarlarla S P S S Variable View'de veri setinizin tüm değişkenlerini doğru ve tutarlı şekilde oluşturmuş olursunuz. Her değişkenin doğru alanlarda ayarlanması, analiz sürecinin sağlam ve güvenilir sonuçlar vermesini sağlar.